Merhaba sevgili oğlaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada dilerseniz Güneş burcunuzun açılımını dinleyebileceğiniz gibi yükselen ya da ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda hayatınızda bir şeyler değişmiş. Yani bir konuyu, bir durumu artık bitirmişsiniz ve yeni bir sayfaya geçiş yapmışsınız. Bir konu kapanmış artık. Hayatınızda zorlu bir dönem, belki zorlayıcı etkilerle kapandı ama daha iyi, yeniye, önünüze baktığınız bir ilerleyişe geçmişsiniz. Fakat şu anda biraz e, hayatınızdaki uyumsuzluklarla, biraz nefsani durumlarla, yani e, belki korkularınız, belki alışkanlıklarınız, belki yanlış düşünce kalıplarınız, belki bağımlılıklarınız. Bunlarla ilgili bir süreç içine girmişsiniz ya da girmenin arefesindesiniz gibi görünüyor. Yani bir şeyler sizi biraz zorlayacak, kendi içinizde zorlanma yaşayacaksınız. Fakat bu hafta şifasıyla birlikte geliyor. Yani bunların üstesinden gelebileceğiniz bir hafta olacağını söyleyebilirim. Ee, ve siz inancınızı güçlü tuttuğunuz takdirde, ki yıldız kartı inancın güçlü olması, güçlenmesiyle de bağlantılıdır. Siz inancınızı güçlü tuttuğunuz takdirde e, ve umudunuzu kaybetmediğiniz takdirde emek verdiğiniz her şeyin karşılığını alabileceğinizi bilmelisiniz. İşte bu hafta bu konuda güçlü olmanız gereken bir hafta. E, çünkü bu konuda destekleneceksiniz. Hem şifa hem de umudunuzla, sabrınızla istediklerinizi alma yönüne girebileceğiniz bir hafta olacak. Bir yandan da bu hafta bir şeyleri dengeleme konusunda uğraşacaksınız. Belki bu dengeleme e, sizin bu şeytan kartındaki belirttiği konuyla bağlantılı. Belki duygusal bir şeyleri oturtmaya çalışıyor olabilirsiniz. Belki hayatınızda bu yeni geçiş yaptığınız konularda bir şeyleri oturtmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama e, birbirine denklemeye, eşitlemeye, uyumlamaya çalıştığınız bazı konular var ve onlarla uğraşacaksınız. Fakat bu uğraşı yaparken şuna dikkat edin. Sadece onlara odaklanmayın.
Çünkü onlara odaklanarak çevrede olup bitenleri kaçırma durumunuz, ihtimaliniz var. Belki de size yardımcı olacak çevrenizdeki bu ihtimalleri kaçırma durumunuz var. Bu yüzden dikkat edin. Bir de bazılarınız için bu, eğer bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsanız, birlikte yürütmeye çalışıyorsanız der ki bir kontrol et. Yani gerçekten bu ikisi birlikte yürümek zorunda mı? Gerçekten bu ikisi sana hizmet ediyor mu? Belki de birinden vazgeçmen gerekiyor. Yani bu yüzden iyi gözden geçirin ama gözden geçirirken onların içinde kaybolmayın. Çünkü bu hafta e, dengelerle, uyumla ilgili uğraşmanız gereken de bir hafta gibi olacak. Peki bunlarla ilgili ne yapmanız gerekiyor dediğimizde bir kere bazı konularda kendinize çok fazla sorumluluk yüklemişsiniz. Artık hareket edemediğinizi hisseder durumda bir sorumluluk bu. Ve bu sorumluluğu ya başkasının sorumluluklarını yüklendiyseniz artık sorumluluğu sahibine vermeniz gerekiyor. Ya da artık bir kenara bu sorumluluğun fazlasını bırakmanız, yere indirmeniz gerekiyor ki yolunuza devam edebilirsiniz. Çünkü bu yükler, bu ağırlık sizin ilerlemenizi engelliyor. Yani sorumluluğunuzu paylaşmayı ya da bir kısmını bırakmayı ya da ertelemeyi öğrenmeniz gerek bu hafta. Ve adalet kartı çıkmış. Sizin için e, hak, hukuk, adalet önemli olacak. Yani adil olmak, e, adil bir şekilde hareket etmek sizin için önemli olmalı. Belki burada şeytan kartına da vurgu yapıyor olabilir. Yani bu konuda belki hatalarınız, zorluklarınız, zorlandığınız noktalar vardır. Bunu aşmanız gerekiyordur. E, ya da buradaki olayı adaletle, adil davranışla, e, hakkaniyetli olarak aşacak olabilirsiniz. Yani sizin için önemli olan şey sorumluluklarınızı azaltmayı bilmek ve adil bir şekilde ilerlemek olmalı. Dürüst olmalı, etik yollardan devam etmek olmalı. Bir yandan da bu hafta desteğiniz var. Kılıç Kraliçesi çıkmış. Kılıç Kraliçesi savunmasız olduğunu, savunmasız hissettiğiniz zamanlarda e, hayatınızda görebileceğiniz, sizi koruyacak ve destek verecek bir kişiyi anlatır. E, belki bu gücü kendi kendinize yaratacaksınız. Kendinizi yükselteceksiniz. Bu da olabilir. Ya da Kılıç Kraliçesi özelliklerinde biri hayatınızda size destek verecek olabilir. Kılıç Kraliçesi kim dersek dürüst. Bakın adalet demiştik. Yine adaletle ilgili bir tema da var burada. Dürüst, samimi, güvenilir, iletişim yönü güçlü e, ve zeki, mantıkçı, gerçekçi birini anlatır. E, kılıç serisi havadır. Yani bu nedenle hangi burçlar olabilir dersek İkizler, Terazi, Kova burçlarından biri de olabilir bu kişi. Peki melek kartlarımız ne diyor? Bir de ona bakalım. İlk kartımız iste.
Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Evet, destekleniyorsunuz. Evet, burada yıldız kartında da zaten diyor ki sabrettiğinde, e, inancını, umudunu kaybetmediğinde, bu, bu duygularla devam ettiğinde istediğin sonucu alabileceksin diyor. E iste diyor, burada da ne istersen destekleniyorsun zaten, talebini bekliyoruz diyor. Siz isteğinizi iletin ve umudunuzu, kararlılığınızı devam ettirerek ilerleyin. Diğer kartımızda ne arzuluyorsun? Şimdi yüreğinin gerçek arzularının doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Evet, biraz bir kafa karışıklığı var galiba. Yani evet, istekleriniz var ama hangisini gerçekten istiyorsunuz, ne kadar istiyorsunuz konusunda belki de kafa karışıklığınız var. Diyor ki ne istediğine karar ver, netleştir kendini. Ne istiyorsun? Netle ve iste. İsteklerin zaten desteklenecek. Netleştir ki kararlılıkla da ilerleyebil. Yani bu hafta bu konular üzerinde biraz uğraşmanız, biraz bunun üzerine düşmeniz gerekecek olabilir. Peki yıldız tohumu kartımız ne demiş? O da perspektif diyor. Hiçbirinin önemi yok. Merceği büyütmek ortak payda. Şimdi bu kart perspektif adı üzerinde bakış açınızı genişletmeniz, daha büyük çerçeveden bakmanız gerektiğini söyleyen bir kart. Burada da dedik ya, bir şeylere yoğunlaşıp çevrenizde olup bitenleri kaçırmamaya dikkat edin diye. Evet, daha geniş çerçeveden bakmayı başarmanız, daha geniş açıdan görmeniz gereken bir hafta. Ve bunu yaparken de ortak payda, kimileriniz için de bu mesajı iletiyor olabilir. Ortak payda derken sadece kendinizi baz alarak yapmak anlamında değil, başkalarına da dokunabilmek, başkalarıyla da ortak paydada buluşup yani bu çerçevenin içine başkalarını da alarak bir şeyleri yapabilme çabası, girişiminin güzel ve doğru olacağını da belirtiyor. Sizin hayat gailesi içerisinde boğuşurken neler kaçırabileceğinizi ve bu kaçırdığınız şeylerin aslında size ne etkiler sağlayacağıyla ilgilidir. Bu yüzden bakış açınızı genişletmeniz gerektiğini söylüyor. Bu hafta bunun size yardımcı olacağını belirtebilirim. Evet sevgili oğlaklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.